3D Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere akademimizde verdiğimiz eğitimlerden bahsedeceğim. Ekranda da gördüğünüz gibi geçiş efektleri, profesyonel kurgu, sosyal medya kurgusu, hızlandırılmış kurgu ve videonun da devamında göreceğiniz gibi Premiere Pro'ya ait tüm eklentileri ve özelliklerin eğitimini veriyoruz. Profesyonel eğitmenler eşliğinde hem sınıf hem de online eğitim dönemimiz başlamıştır. Burada ise ilk olarak efekt panelinden mozaik efektini seçip videoya import ediyorum. Daha sonrasında ise maskeleme yöntemiyle sansürün surata yerleştirilip takip edilmesini sağlıyorum. Bir sonraki örnek ise renk ayarları, Color Correction veya Lumetri Color. Burada ise ilk olarak örnek renk seçici eklentim ile örnek rengi seçip renk oynamaları ile renklerin daha canlı ve belirgin görünmesini sağlıyorum. Detaylı bilgi için web sitemize göz atabilirsiniz.